Merhaba İş ve Başarı'nın değerli izleyicileri, geçmişten günümüze gelen güzellikleri ekranlara taşımaya devam ediyoruz efendim. Bizler bugün İş ve Başarı ekibi olarak rotamızı İstanbul Başakşehir'e çevirdik efendim. Firmamızın kurucusu Emrah Bey var yanımızda. Öncelikle kendilerini tanıyacağız ve burada verilen hizmetleri tamamıyla aslında Emrah Bey'den öğrenmiş olacağız. Emrah Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Sizleri tanıyabilir miyiz öncelikle?
Elbette ben Emrah Taşar, 36 yaşındayım. Aslen Bitlisliyim, Bitlisli bir iş insanıyım. Ve 2001 yılında kurulan Taşar Grup Yönetim Kurulu Başkanlığı görevini sürdürüyorum. Yaklaşık 21 yıldır Başakşehir'de faaliyet gösteriyoruz. Faaliyet alanlarımız içerisinde inşaat, gayrimenkul alım satımı ve dış ticaret var. Dolayısıyla doğaya ve çevreye duyarlı yapı projeleri üretiyoruz. Özellikle gayrimenkul birimimiz Trakya bölgesinde dar ve orta gelirli vatandaşlarımıza satış politikaları üretiyor. Yani buradaki amacımız, hedefimiz her vatandaşımızı bir tapu sahibi yapabilmek. Birinci önceliğimiz bu. Bunun dışında Avrupa'da dış ticaret faaliyetlerimiz var. Orada hem lojistik alanında hem de inşaat alanında hali hazırda aktif olan bir şirketimiz var.
İnşaat alanında vermiş olduğunuz hizmetleri öncelikle sizlerden öğrenmiş olalım.
Şimdi inşaat sektöründe özellikle Başakşehir bölgesinde yapı müteahhitliği yapıyoruz. Hem ticari üniteler hem konut alanında faaliyet gösteriyoruz. Burada teknolojik şartlara uyumlu, insanın yaşam konforunu arttırabilecek projelerle vatandaşlarımıza ev sahibi yapıyoruz. Bölgedeki rekabeti ve şeyin farkında olduğumuz için sürekli güncelleşerek, değişim sürecine uyum sağlayarak çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Çok güzel. Aslında inşaat alanında en önemli olan şeylerden birisi de güven, biliyorsunuz ki bu noktada sizler güveni nasıl sağlıyorsunuz?
Şimdi bölgedeki insanlarla irtibatımız, iletişimimiz çok iyi. Referanslarımız mevcut. Bizimle alışveriş yapan insanlar, vatandaşlarımız bunu bir sonraki nesillere de aktarıyorlar. Biz de zaten bir ikinci kuşak firmasıyız. Yani babamızdan devralmış olduğumuz bir süreci, bayrağı sürdürüyoruz. Dolayısıyla bize bırakılan mirasın üzerine itibarı olarak söylüyorum, biz katarak yolumuza devam ediyoruz.
Çok güzel. Aslında projelendirme aşamasında da varız dedik. Projelendirmeleri yaparken nelere dikkat ediyoruz ve bu süreç ne kadar sürüyor?
Şimdi Doğaya ve çevreye duyarlı, konfor alanını, insanlara konfor alanı sağlayabileceğimiz ortamlar geliştirmek için projeler üretiyoruz. Bu süreç tahmin olarak yapılacak olan inşaatın hacmine ve büyüklüğüne göre değişiyor. 6 ayda bitirip teslim ettiğimiz yapılarımız var. 18 ayda yapıp bitirip teslim ettiğimiz yapılarımız var. Dolayısıyla süreçle alakalı biraz da bürokratik işlemlerin işleyişiyle alakalıdır.
Bu noktada gayrimenkulde sizler neler yapıyorsunuz? Bunları da öğrenmiş olalım.
Şimdi biz gayrimenkul aynı zamanda bir değerleme firmasıyız. Yani bölgede ve bölge dışında bulunan gayrimenkullerin güncel değerlerini yapabilecek bir fizibilitesini çıkaracak bir yapımız var. Bu kurumumuz bize tespit ettiği değerler üzerinden biz gayrimenkullerin alım satımını gerçekleştiriyoruz. Daha çok Trakya bölgesinde işte Silivri, Çatalca, Çerkezköy üçgeninde insanları orada tapu sahibi yapma, bir gayrimenkul kazandırma çalışmalarımız var. Dolayısıyla bildiğiniz gibi yani ülkemizde yaşanan mevcut krizden kaynaklı olarak her şey inanılmaz derecede yükseldi. Ve burada bizim bütün arkadaşlarımıza, vatandaşlarımıza önerimiz mutlaka imkan varsa gayrimenkul yatırım yapmalarıdır.
Çok güzel. Peki sizler bu gayrimenkul alanında alım satım yaparken nelere dikkat ediyorsunuz?
Şimdi alım satım yaparken bu gayrimenkulü alacak olan arkadaşımızın buradaki bütün beklentilerini göz önünde bulunduruyoruz. Yani bunu alacak olan vatandaşın orta vadede ve uzun vadede gayrimenkulden beklentisi neyse biraz burada bir empati geliştirerek insanları gayrimenkul sahibi yapmak için hem proje bazında hem bölgenin gelişme hızına göre bir kategorize çalışmamız oluyor. Bunu kategorize ettikten sonra alternatifleri sunuyoruz müşterilerimize. Orta vadede kazandıracak, kısa vadede kazandıracak, uzun vadede kazandıracak projeleri kendilerine sunuyoruz. Kendi bütçelerine ve beklentilerine göre karar veriyorlar.
Bu noktada sizler gayrimenkul alanında güveni nasıl sağlamış oluyorsunuz?
Şimdi burada yasalara, kanunlara göre biz iş yapıyoruz. Yani belediyenin veya bakanlığın belirlemiş olduğu yapı yönetmeliğine göre biz yapıyoruz bunu. Her bölgede olduğu gibi bölgede de bir dönem iskanlarla ilgili problemler yaşandı. Ama bununla ilgili bakanlığın ciddi anlamda yaptırımları olduğu için artık bu anlamda mağduriyetler çok fazla yok. Yani burada bizim özel bir şirket politikası uygulamamıza gerek kalmıyor.
Bu noktada başarı da kaçınılmaz olmuş. Peki sizce başarınızın sırrı nedir?
Yani şöyle bakmak gerekiyor. Bizim ülkemizde ticaret yapmak birazcık itibar gerektiren bir şey. Yani her parası olan veya her tecrübesi olan ticaret yapamayabilir. Millet olarak biz güvene hasret bir yapıya sahibiz ve güvendiğimiz firmaların peşinden de gidiyoruz. Dolayısıyla bizim buradaki öncelik hedefimiz güven vermek ve çok şükür bugüne kadar yapmış olduğumuz ticaretlerin tamamında insanların ihtiyaç duyduğu güven duygusunu onlara verdik.
Başarılı olmanın bana göre birinci ilkesel olarak şeyi itibardır, güven vermektir. Onun dışında elbette ürettiğiniz projeler, müşterilerinize sağlamış olduğunuz kolaylıklar, bunların tamamını bir konfigürasyon olarak düşündüğümüzde güzel bir hizmet ortaya çıkar.
Şimdi geleceğe dair mutlaka plan projeleriniz vardır. Bunları da sizlerden öğrenmiş olalım.
Burada bizim öncelik hedefimiz, özellikle pandemi sürecinde insanların konutlara olan bakış açısı değişti. Çünkü insanlar çok uzun süre evlerinde kapalı kaldılar. Bununla birlikte insanların müstakil bir yaşam alanına şeyi arttı, ilgisi arttı. Ve bizim bundan sonraki hedefimiz müstakil yaşamla alakalı projeler üretmek. Kısmet olursa ilk projemizi de Silivri Ortaköy'de gerçekleştireceğiz.
Çok güzel. Son olarak değerli izleyicilerimize neler söylemek istersiniz Emrah Bey?
Beklentimiz şudur, yani insanlarımız gerçekten ticari faaliyetlerini sürdürebilmek için güzel projeler yapmalıdırlar, güzel projeler üretmelidirler. Öyle zannediyorum ki insanlar da gerçekten güzel projeler üreten ve güven veren firmaların, şirketlerin arkasında dururlar.
Çok teşekkür ediyoruz. Vermiş olduğunuz değerli bilgiler için öncelikle sizlere teşekkür ediyoruz ve bu yolda başarılarınız daim olsun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Efendim, sizler de güzel ve güvenli bir şekilde hizmet almak istiyorsanız geleceğiniz ilk adres burası olmalı diyoruz. Bir sonraki başarılı firmamızda görüşmek üzere. Ben Zehra Fidan, İş ve Başarı devam ediyor.